Değerli izleyicilerimiz, yeni bir macerayla, yeni bir serüvenle daha birlikteyiz. Ocak ayının sonlarına doğru gidiyoruz. 2023 yılının yeni maceralarımız, yeni programlarımız devam ediyor. Bu haftaki gezimizde Osmaniye ilimizdeyiz. Osmaniye ilimiz Kadirli ilçesindeyiz. Kadirli ilçesine de yaklaşık 35-40 kilometre mesafelerde Tahta Köyü diye bilinen köyün yakınındayız efendim. Sırtımızda görünmekte olan Aşıllı Kalesi'ne tırmanmaya, keşfetmeye çalışacağız. Tabi kaleden harabeler kalmış, yıkık duvarlar kalmış. Yine dedik efendim burayı bir görelim. Akşam buradaydık, gece buradaydık. Kamp yaptık ekip arkadaşlarımızla birlikte. Şimdi onlar çadırlarını topluyorlar. Geçen bölümde de izlediğiniz gibi. Bugün de onun sabahındayız. Sırtımda görünmekte olan dağa tırmanacağız. Oradaki kaleyi keşfedeceğiz. Oradan etrafı seyredeceğiz. Sonrasında yine bu bölgede yakın değirmenler var, şelaleler var. Oraları da ilk kez sizler için görüntüleyeceğiz. Bizden önce görüntüleyen olmamış, öyle biliyoruz. Büyükçe şelaleler var. Oraları keşfedeceğiz inşallah. Şimdi burada su ikmalimizi yapalım. Şişelerimizi, mataralarımızı su dolduralım. Bu pınarın, çeşmenin gözünden. Sonrasında tırmanışımıza başlayalım inşallah. Hadi buyurun. Zorlu yürüyüşümüz başladı. Aracımızı görüyorsunuz, altta koyduk. 4 kişilik ekip arkadaşlarımızla Aşıllı Kalesi'ne doğru intikal ediyoruz. Kaleden neler kalmış hep birlikte göreceğiz. Sizlerle birlikte hem yeni yerler keşfedeceğiz. Görmediğimiz, duymadığımız bölgelere gidip oradaki hem tarihi hem de doğa güzelliklerini sizlerle paylaşıyoruz. Çok dik bir yamaçtan, ağaçların, ormanın arasından kayalık bir bölgeye doğru ilerliyoruz Aşıllı Kalesi'ne.
Şöyle bir göstereyim. Dağı. Evet, bunun en tepesine çıkacağız. Kayalık ve dağlık bölgeye geldik. Biraz daha dikkatli olmamız lazım. Çünkü kayalardan kayıp düşüp bir yerimizi kırabilir. Allah muhafaza, öyle debiliriz. Kafamızı bir yere çarparsak. Daha yolumuz uzun. Evet, nefes nefese kaldık. Birinci kısma kadar geldik. Kalenin duvarları görünüyor gibi ağaçların arasından görmeye çalışıyoruz. Yüksek bir arkamızda bir dağ tepe var. Bir de altta bir nehir var. Bir elektrik santrali baraj var. Küçük baraj var altta. Görünüyor mu bilmiyorum, altta su görünüyor. Oradan bunun arası yükseklik olarak rahat bir 200 metre var. 150-200 metre kadar bir yükseklik farkı var. Burada biraz dinlenip 2-3 dakika sonrasında kalenin tepesine doğru çıkacağız inşallah. Gel. Böyle esrarengiz taşlar da bulunuyor. Aldığımız yere bıraktık. Devam ediyoruz yolumuza. Evet, buraya geldik ama tabii ilk kez geldiğimiz için yolu bilmiyoruz. Yolu da var mı buranın bilmiyoruz. Bakacağız şöyle. Sanırım şuradan çıkalım. Yani biz buraya böyle çıkıyorsak buraya zamanında nasıl çıkmışlar? Daha düzgün bir yol olması lazım. Atların, katırların çıktığı bir yol olması lazım. Belki tepeye çıkınca biraz daha farklı görürüz.
Değerli izleyicilerimiz, kale diye bilinen yerin, Aşıllı Kalesi'nin ilk surları, duvarları göründü. En az 1000 yıllık bir duvara benziyor bu. Roma'dan, Bizans'tan kalma sanırım. Hadi ilerleyelim bakalım. Kapatacağım. Şu anda ilk bulgulara burada rastladık. Buranın giriş olduğuna dair. Devam ediyoruz yürüyüşümüze. Evet. İlk burç göründü. Şuradan mı çıksak acaba? Evet. Bura biraz tehlikeli arkadaşlar.
Şuna.
Çıkılır ama şu taraftan mı çıksak? Hele biriniz de bakın o tarafa Cengiz. Çıkacak yer varsa o tarafa geleyim.
Bence buradan.
Buradan çıkalım dedim de çok tehlikeli. Şu tarafta yer varsa oradan çıkacağız. Açık mı orası?
Evet, gelebilirsin.
Buradan da çıkılıyor gerçi. Buradan da böyle gelirsek. Bayağı tehlikeli yer. Orada duvar var. Burada da ilk burçlar bakın. Burada yapılmış. Ve şurada kocaman kesme taşlar. İşte kalenin kalan harabeleri. Bakın şurada bir pencere, kapı varmış. Yıkılmış böyle.
Esas kamp yeri buraymış ya. <laughs> Vallahi bak hele. Değil mi Bayram abi? Tam hakim nokta. Çok güzel.
Tam çok yer. Yağmur da sesiniz. Çok güzel. Çıkmış mıyız ya?
Aracımıza bakalım. İşte orada aracımız.
Oo.
Gece orada konaklamıştık.
Bayağı gelmiş.
Orada köye su veren depo. Hemen az altta da tahliye borusu var. Oradan pınar olmuş, çeşme olmuş. Durmadan akıyor. Oradan da istifade ettik. Şöyle bir etrafı göstereyim size. Şu taraflara bakacağız şimdi.
Bakarım.
Kalenin, Aşıllı Kalesi'nin en zirvesine çıktık. En son noktası.
Altta halen yapılar var. Şu kısımdan da buraya gelinir. Buradan da inilir. Odalar var burada. Sivri bir yerde ama hakim yerde. Buradan batı tarafını, bu taraftan doğu tarafını, kuzey ve güney taraflarını gözetlemek için, altta da nehir olduğu için, şu vadinin arasında kamp yaptığımız yerde geçiş noktası için olduğu için buralar bir gözetleme amaçlı sanırım kurulmuş. Yüksek hakim bir yerde, kilit bir noktada bulunan bir Aşıl Kalesi, Aşıl isimli kale. Böyle son duvarlar kalmış, kalın kalın duvarlar yapılmış ama maalesef yıkılmış. Günümüze kalan kalıntıları sizlere gösteriyoruz inşallah. Kalenin en yüksek yeri burası. 1, 2, 3 kademeden oluşuyor sanırım. Hatta 4 kademeden oluşuyor. En zirve yer. Karakolun, karargahın en yüksek yeri burası. Buradan hem kuzey yolunu hem de güney yolunu gözetlemek için kontrol amaçlı yapılmış bir kale burası. Bu tarafta da vadi yol var, bu tarafta da vadi yol var ve yüksek bir yer yapılmış. İki tarafta da kontrollü geçişler sağlamak için yapılmış askeri bir karakol burası. Bir hayli büyük. Sanırım Roma'dan kalma, çünkü yapılara baktığımızda burası bayağı bir eski. Bizans Roma dönemlerinden kalma bir harebe olmuş burası. Ama hala günümüze kadar kalmış. Mesela şuranın kalınlığına bakarsam 120-130 santim rahat buranın kalınlığı var duvarın. Burası da öyle. Bayağı kalın bir yer yapılmış burası. Devam ediyoruz kaleyi keşfimize. Sonrasında aşağı inip başka yerleri göreceğiz inşallah. Peki bana ver. Şimdi şurada.
Kanka buradan bir tane çeker misin? Şu arka manzara çıksın abi.
Kıymetli Rehber TV izleyicileri, bir maceranın, bir programın daha sonuna geldik. Bu haftaki gezimizde Osmaniye ilimiz Kadirli ilçesine bağlı Aşıllı Kalesi'ni gezdik. Roma ve Bizans dönemlerinden kalma 1000 yıllık, 1500-2000 yıllık belki de bir tarihi olan bir kaledeyiz. Kaleyi gezdik. İki tarafında da kontrol noktaları, geçiş noktaları var. Altta da nehir var. Efendim orada da bir baraj yapılmış, küçük baraj var. Buradan da bir şelaleyi gezmeye, görmeye, keşfetmeye gideceğiz inşallah. Yine sizlerle birlikte. Cengiz arkadaşımız ve Fatih arkadaşımızla birlikteyiz. Kamerayı da şu anda kullanan arkadaşımız Muharrem. Böylelikle bir maceranın, bir programın daha sonuna geldik. Haftaya bir başka macerada, serüvende buluşmak üzere. Allah'a ısmarladık.